Bir arkadaşımız anlattı, imam arkadaşımız, Teşvikiye dediğimiz, daha çok sosyete denilen dini değerlerle fazla beraberliği olmayan dini, İslami, Kur'ani değerlerle pek bir araya gelememiş insanlar var. Bunlara sosyete falan diyorlar ne demekse. Daha çok o gibi insanların bulunduğu bölgede imamlık yapan bir kardeşimiz anlattı. Size de arz edeyim, ne halde olduğumuzu da görmüş olalım. Gecenin yarısına doğruydu diyor arkadaşımız. Kapı çalındı diyor. Ya gecenin bu saatinde kim bu kapıyı çaldı diye merakla kapıya geldim, kim o diye sordum. Oldukça kibar bir adam diyor. Kendisini tanıttı. Açtım, buyurun dedim diyor. Demiş ki hocam özür dilerim demiş, beni bağışlayın gayet kibarca. İşte falan sokakta demiş, falan apartman dairesinde bir nikah törenimiz olacak. Düğün salonundan geldik, dini bir nikah törenimiz olacak. Lütfen gelesiniz ve nikahımızı kıyasınız demiş, rica ediyorum demiş. Kalktım gittim diyor. Adamın kimliğini falan öğrendikten sonra. Gittim diyor, işte çok 180 metrekarelik bir daire. Dayalı, döşeli, dekorlu, düzenli bir daire. Bizi bir köşeye aldılar diyor. Hoca oturdum. Derken diyor, damat olacak adam geldi diyor. Sonra iki de şahit bulmuşlar, getirdiler diyor. Son biraz sonra da diyor, gelin olacak kadın geldi diyor. Kimya fakültesi mezunuymuş. İşte 33 yaşına kadar da evlenmemiş, kartlaşmış neyse. Oturdu ama diyor, tor top oldu. Normal otursa kasıkları görünüyor. Eğildiği zaman diyor biraz ancak kapanabiliyor. Doğru, dik otursa açık yerleri kapalı yerinden fazla. Başına da şöyle bir yarım diyor bir eşarp almış. Neyse sıkına sıkına oturdu diyor böyle bir köşeye. Ne yapacağız beyefendi dedim diyor hoca. Demiş ki hocam dini nikah kıyacağız demiş. Dini. Bu dini kelimesinden diyor yakalayarak meseleye girdim. Dini kelimesinden maksadınız nedir dedim diyor. Din, burada bir din kelimesi var. Dini nikah diyorsunuz. Bu dini kelimesinden maksat nedir? Tabii ki hocam İslam'dır dedi diyor adam. Dini kelimesinden maksadımız İslam'dır.
Saflarımızı hocam sıklaştıralım diyor. Arada boşluklar var. Ön sıralarda da boşluklar var. Daha fazla gelip de arkadan yer aramaya başlamadan evvel şöyle saflarımızı bir sıklaştıralım kardeşler. Allah razı olsun. Mümkün mertebe ön tarafa aradaki boşlukları doldura doldura yerleşelim ki sonradan gelenler tereddütle bakmasınlar. Evet. Dini nikahtan maksadımız İslami nikahtır dedi. Tamam, Allah razı olsun demiş. Yani konuya girmek için fırsat arıyordum, buldum diyor. O dini kelimesi tabi Hristiyanlıkla alakalı bir kelime değil. Yahudilikle de alakalı bir kelime. Dini demek, yani dini nikah demek İslami nikah. Ha, tamam. Oradan girdim diyor. O zaman müsaadeniz olursa gelin hanıma bir soru sormak istiyorum demiş hoca. Hay hay buyurun demişler. Kız bütün dikkatiyle dinlemiş. Demiş ki, kızım demiş hoca, gelin olacak kadına veya kıza neyse, bir kimsenin Müslüman olabilmesi için getirmesi gereken, yapması gereken bir şey var demiş. Bana lütfen demiş, bize, şurada oturan kişilerle beraber bize bir kelime-i şehadet getirir misin demiş. Bize kelime-i şehadet getirir misin? Ben bu soruyu sordum diyor hoca arkadaşımız. Birden diyor gelin hanım yerinden kalktı diyor. Ve hızla uzaklaştı. Ben şaşırdım diyor, ya baltayı taşa mı vurduk, ne yaptık? Ben ne istedim bundan? Ne dedim ki yerini terk etti, ne dedim ki kalktı gitti? 5 dakika, 7 dakika geçmedi, baktım diyor, süklüm küplüm geldi gidiyor. Gelin olacak kadın geldi. Şöyle karşımıza diyor durdu böyle, elleri birbiriyle bağlı bir şekilde. Hocam özür dilerim dedi diyor. İstediğinizi evin her tarafında aradım bulamadım. Getiremedim dedi diyor. Kızım ben senden ne istedim ki evde aradım da bulamadın? Vallahi aynen böyle. Yani bir havlu gibi, bir eşya gibi bir şey zannetmiş. Bir kelime-i şehadet getir. Sordum, soruşturdum, aradım, evde yok, bulamadım hocam, özür dilerim dedi diyor. Yavrum kelime-i şehadet dediğim bir eşya değil, madde değil, obje değil.
Nedir yani? Ve ben eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu olduğunu söyledim. Vallahi hocam dedi diyor, 33 yaşındayım, kimya fakültesi mezunum, ilk defa duyuyorum ve dinliyorum dedi diyor. Koskoca bir kız. Ve böyle haller de var, böyle kimseler de var, böyle mahalleler de var. Böyle bölgeler, beldeler de var. Maalesef.